Plüton iki bin yirmi dört yılında Kova burcuna giriş yaptı. yirmi yıllık serüveni başladı. iki bin yirmi beş yılı içerisinde beş buçuk aydır da retro hareket içerisindeydi ve on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinden itibaren Plüton, e, retro hareketinden çıkacak ve düz harekete başlayacak. Plüton jenerasyon gezegeni. Daha önce de bahsettiğimiz gibi jenerasyon geze-, gezegenleri genelde toplumları ilgilendiren olaylar yaratırlar. Plüton'un Kova burcundan geçişi sürecinde de toplumların geçirdiği büyük değişim ve dönüşümleri anlatıyor olacak bize. Plüton ölümün, yeniden doğumun, dönüşümün ve kendini yenilemenin gezegenidir. Ölüm deyince hemen korkmayalım. Bu fiziki bir ölüm de olmayabilir. Toplumların büyük değişimlerinden ve dönüşümlerinden bahsedebiliriz. Bu retro sürecinden sonra, şimdi sonuçta bir buçuk, beş buçuk aylık süreci tamamladı ve düz hareketine geçiyor olacak. Ve bu değişimlerin, dönüşümlerin çok daha hızlı hareket edebileceğini de aklımıza getiriyor. Astrolojik haritalarımızda Plüton'un geçişini nasıl değerlendirebiliriz? Doğum haritanızda Kova burcunu hangi ev kesiyorsa o ev konularında büyük değişimlerden söz edebiliriz. Örneğin bir kişinin doğum haritasında yedinci evden geçiyorsa ikili ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili yaşanacak olan büyük değişimden ve dönüşümden bahsedebiliriz.